Arkadaşlar kuzenimle kupa kasacağız arkadaşlar. Emirhan merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Söyledim ama neyse de. Arkadaşlar bu benim ilk videom arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar sizden. Arkadaşlar benim adım Uğur. Arkadaşlar kuzenimin adı da Emirhan arkadaşlar. Bundan sonra böyle sık sık birbirimizle video gelecek arkadaşlar. Ben bu kanalı yeni açtım arkadaşlar. Sizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen şuradan bir yere başlayalım Emirhan. Hiç bekletmeden bir yere başlayalım. Bu arada arkadaşlar yetmiş olmaya çok az kaldı. Emirhan rozet paketini açtı, ne güzel, mutlu. Her şeyini aldı. Biz daha hiçbir şeyimizi alamadık. Arkadaşlar bu arada saati de size göstereyim. bir kırk yedi arkadaşlar saat. Bu koşullar altında size video çekiyoruz arkadaşlar. Emirhan sık şunu. Bu ele alalım. Hop aha lu var lu var. Oğlum siz Max'e mi kafa tutuyorsunuz lan? Oğlum Max adamın adamıymış. Oha Emirhan. Aha yaptığım hareketi gördünüz mü? Muhteşem vurmadım mı Emirhan? Max tam beni öldürüyordu yalnız. Oğlum onu ölürsen var ya oyunu bırak Emirhan. Abi oyunu bırak abi. Oğlum Emirhan gir gir gir, hiçbir şey edemezler. Adamı hızlandırıcın var mı? Ya yapma be. Şu Lu'nun aksesuarı ne kadar saçma bir şey aman. Emirhan hepsini aldın ya.
Yanlışlıkla.
Şu Brock'u çabuk öldür, çok artistik tasladı o. Lou'yu öldürmezsen zaten adam değilsin.
Şerefsiz beni öldürmeye geliyor direkt. Her şeyi bırakıyor. İşi gücü beni öldürmek. Oha, arıyı öldü.
Maçikatoma una yana yaslan.
Arıyı öldü diye.
Şok.
Öldün.
Oğlum ne öleceğim lan?
Tamam oğlu bende. Bu ne yapıyorsun kardeşim? Neye vurdun?
Ulti atma sakın ona. Hı. Tamam ben ona bir tane vurdum. Oha. Ne diyorsun?
Çıkar.
Emirhan kaç Emirhan. Emirhan ciddiyim ki kaç.
Bu onu aramaz çıkarma bilmiyorum bu.
Tamam. O sana vuramaz ama adam son seviye oldu. Bak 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 bak. Vay şekil yani şekil atıyor. Oğlum sen şimdi öleceksin zaten. Neyin havası bu? Çık çık. Senin şu arkadaşın bir çok yaşadı ya. Ama ben çok yaşadım ha. Oğlum beni öldürün de ben çok yaşadım ya. Emirhan'ın sörcü alırsam var ya helal olsun sana. Oyunu bırakacağım lan sana sörcü.
Gil gitsin de alırım.
Gilde ya.
Gil de işte, Lu işte.
Bak bak bir de alama işareti atıyor. Ama oğlum orada ölmesi lazımdı lan. Bin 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 vurmuştu. Ölmesi lazımdı.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı için arkadaşlar kupa kasma videolarının arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kupa düşme cezalı arkadaşlar. Hepsi gelecek arkadaşlar. Emin aşağıdaki iki yükü hemen çal. Çal değil zaten yükler bizim. Oğlum Byron neye hava atıyorsun lan? Bir Byron çıkartmışsın. Adamlığın yoksa neye yarar? Bibi'ye dalacak kadar adamlığınız yoksa neye yarar? Oğlum Lu.
Çiğ köfte. Anam beni
Bacaksız Lu. Adam seni böyle çiğ köfte eder işte.
Byron etti beni. Yok lan Byron öldürüyordum. Bir tane karakter neydi lan?
Ne oldu lan?
Bir tane karakter ulti attı.
Ne oldu?
Colt muydu neydi ulti attı. O da bana ulti attı. O şeydi.
Emirhan. Lu'nun parçaları yine kalmadı.
Lu nerede Lu? Yüce dönüştü. Aha, Uğur abi buradaki şerefsiz.
Emirhan, Emirhan ben yüke dönüştüm oğlum, ben yüke dönüştüm. Ne yapıyorsun lan?
Ben de dönüştü.
Allah Allah Emirhan sen kaçabilin ya. Abi yenildik ya. Of Byron ne yapıyorsun abi ya? Abi yılanın başını küçükken ezecektin ama bak. Böyle bir söz vardır. Adam büyüdü geldi bizi öldürdü. Yılanın başını küçükken kesecektin. Hemen ortayı kap abi. İnşallah ortada doğurur. Hemen ortayı kap, tamam mı? Arkadaşlar saat bir iki saat arkadaşlar.
Oğlum üf ya, hep bizi şu köşede doluyor. Hepsi de alt alt.
Sen miyim abi ben bu köşeye? Emirhan hadi sık şuna ya. Bir saat oluyor ben bunu öldürene kadar. Kırana kadar ben bu kutuyu. Oğlum cin misin nesin bak git. Vururum şimdi sana ha. Ya şu cin midir nedir onun, çek hele buradan. Pisten al abi sen şu cini. Oğlum bul var aha. Aha bulmuşlar, öldür öldür. Ortaya git ortaya, öykü al ortaya dek. Ben bir tane sarı vuruş attım hele. Git o yükü al da gel ortaya gidelim. Hop. Hop tamam. Ortadayım. Oğlum ortaya gitmemiz kazarlar la. Oğlum ortaya gider gitmez yüke dönüştüm lan. Emirhan, Emirhan. Hmm. At ulti, at ulti, at ulti. Max'in seni öldürmek için her şeyi yapacak diyecektim de.
Oğlum, oğlum.
Hı.
Yanayım, yanayım.
Oğlum ya abi kupa bakalım. Abi benim bu saat altıya kadar üç yüz kupa kasmam lazım Emirhan. O benim karakterim geliyor bak Emirhan. Emirhan, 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 Emirhan. Benim karakterim geldi.
Hani çağda su yasak dedi, burada yanayım, yanayım. Cehennemde yanayım. Bu cehennemde.
Sen sus ve şimdi beni izle. Sadece sus ve beni izle. Ortada doğurdu ya. Hop. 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 Şöyle bir. Oy Emirhan. Biraz sonra ben seni izleyeceğim adamlar beni öldürünce. Şufa hu hu.
Evet Uğur. Hadi ana medyaya git, sen çok Uğur. Uğur hemen ya.
Oğlum adamlar korkudan yanıma yaklaşamıyorlar lan.
Hani orada da iki kere düştü oğlum.
Hani daha yeni bin üç yüz canlıyken neredeydi o Colt? Malum şey. Nane. Oğlum bu arada dur la, yarın kaç tane büyük kutu açıyorum ben onu hesaplayayım değil mi? Evet bir iki. Oha iki tane büyük. İki tane büyük. Bir tane açıyorum. Bir büyük kutu bir de rozet paket açıyorum. Oo Emirhan izle Emirhan. Bu sefer bak şov, şov yaratacağım şov.
Tamam dedik ya. Tamam Daryl diye okey işaretini attı.
Şah, şuk, buk.
Ben şu bir iki alım kaçma hele. Gollet beni şimdi öldü.
Emirhan Pem nerede la? Oğlum bak bütün izleyiciler gördü. Oğlum Pem nerede lan? Şşt. Emirhan Pem nerede?
Uğur ben neredeyim? Uğur gollet beni kovalıyor. Ultra gollet. Adam yine. Piç gollet.
Hup.
Tövbe.
Oğlum Edgar. Edgar bana kafa tutuyor. Sonra kaçtı gitti. Neredesin lan Edgar? Neredesin? Korkarsın işte öyle.
He bizim golletin adamı. Beni kovalıyor. Hadi lan gollet. Yanayım yanayım. Oha pom. Pom cehennemde ya pom.
Hup.
Niye pusu yapıyor?
Anca kalırsınız. Siz arkada kalırsınız oğlum. Oğlum diyeceğim de siz çok da... Oğlum onu al lan. Oğlum al al bir şey olmaz. Adam gelirse al ama adam gelmezse ama bak. Oğlum biraz ileri git lan, hemen ulti atarsın alırsın. Oğlum görünme görünme. Oğlum boş ekmek yiyor Emirhan ya. Adamlar şimdi seni görücü seni öldürücü de git şu yükleri al da yargı mod on sekiz açayım ben. Çık çık. Oğlum mermisi bitti lan. Adam artistik çorba açtı. Aa takım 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 takım. Emirhan bu adamlara vurma Emirhan. Emirhan, Emirhan bu adamlara vurma Emirhan. Hup hup. Emirhan bu aşağıdaki adamlara vurma Emirhan.
Bok yine daha sen Daryl öldürür.
Şuk şuk şuk.
Ay yanlışlık oldu. Neyse orası aynen sıç. Boğaz sıkıyor. Kafaya koymak meselesi öldürür.
Oğlum siz kimsiniz de bize şekil yapıyorsunuz lan? Oğlum siz benim mahallemden beni mi kovuyorsunuz lan?
Tam malmış lan. Oğlum Edgar'la Daryl'ın üstüne ya la Daryl Daryl bildiğin.
Oğlum şu üç bin canlı gelmiş. üç bin canlı Edgar bana kafa tutuyor. Video dokuz dakika oldu arkadaşlar, bu son elimiz.
Oğlum Daryl.
Bu son elimiz arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar dediğim gibi.
Kır şuradaki kutuyu. Hop. Benim Piper bir türlü iki bin vuramadı ya. Vurdurtturmuyorum çünkü. Basarsam hem param gidecek hem de aksesuarlar gelecek. Ben aksesuarı sevmem.
Bende çift aksesuarı da var valla.
He, bir, bir iskeletor Piper var diye. Bir Calavera Piper var diye bize hava atıyor.
Ben hava mı atıyorum? Ama aksesuarlarım var dedim.
Aksesuarlar. Oha! What? Emirhan o senin içinden geçer Emirhan. Güdümlü mermisini basarsa içinden geçer Emirhan.
Bakkal Aziz'im oğlum ben.
Allah Barley senin şimdi içinden geçecek.
Bakkal Aziz.
Barley'in B'si kalmadı lan. Yok la yine iyi sataştı A P M'e karşı. Attı onun üzerine. Şah. Hup hup.
Canım.
Emirhan hadi beni kaçar kardeş.
Uğur sen beni saldırdın saldırdın nereye kaçıyorsun? Ben seni ya. Bana gaz veriyor atla atla diye. Öyle gidiyorum ne güzel dalıyor.
Alırım aklını. Al. Oha.
Allah seni aldı aldı.
Oğlum böyle bir şey görülmemiş lan. Hele bir Piper'ımı çek. Bak hadi bak gel bak yer değiştirelim. Şimdi ben Daryl. Şimdi benim Daryl'da kostümüm var. Emirhan'ın Piper'da. Arkadaşlar bu arada ben size kısaca hesabımı tanıtayım arkadaşlar. Aslan Tanesi Bro var, böyle yazıcısı var. Bu var arkadaşlar. Kırmızı burun Nita var işte arkadaşlar. Ondan sonra Elf Penny var arkadaşlar. Bunların hiçbirini yeni gelen şimdi temadan almadım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben bunların hepsini bir buçuk yıl önce almıştım arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım. Oğlum bin yüz tane güç puanım var, yedi yüz seksen üç para.
Bunlar daha yeni geldi arkadaşlar.
bin iki yüz elli olduğu anda elimden direkt hiç düşünmeden de onu basacağım.
Şov yapayım mı Uğur? Şov yapayım mı sana Piper?
Oğlum bir elle onu, bir el Piper oynayabilir miyim lan? O aksesuarı ben çok seviyorum. Ya alırım aklını senin böyle. Tıkmaz Daryl'dan.
Ben de sana Calavera Piper'la alırım oğlum.
Yemiyorum kostümde. Oğlum ben o anda kahraman bir almamıştım da niye tıknaz Daryl aldım lan? Kahraman bir virüs sekiz bit aynı anda gelmişlerdi ama ben gittim bu malı aldım.
Öldüm ben.
<laughs> Tövbe tövbe. Oğlum ya ben yaşıyor mu ki? Niye ben yaşıyor mu ki? Yaşıyor mu? Ben ölüden beter gibi miyim ben? Piper çek lan. Piper benim. Arkadaşlar neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Herkese arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.